Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2v2 ortaklaşa maç videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada ekranda da çıkıyor. Ben PES oynayan adamlayım. Rakibimiz de oyuncu 52 ile MD 19055 arkadaşlar. 2v2 maçlar için bana Instagram'dan özel DM'den yazıyordunuz arkadaşlar. Ben de onun şerefine bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Benden Dida, Marquinhos, Robertson, Lionel Messi, Muhammed Salah, Haaland, Tomori gibi isimler verdi arkadaşlar. Ondan da Ruben Dias gibi isimler verdi. Kadromuz çok iyi olacak arkadaşlar. Bu arada daha fazla 2vs2 ortaklaşa maç için, kop kop maç için video like'ınızı atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan da yazışmalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ben hadi diyeceğim. Dida'yı koy diyeceğim. Çünkü beni lider olarak vermedi. Lider olarak verse de zaten ben kendim olurum. Lider olarak ayarlamayı unuttum. Dida'yı koy, Lewandowski ile başlama diyeceğim arkadaşlar. Çünkü Lewandowski ile hep başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kadromuz bu şekilde. Bakın PES oynayan adam nasıl ayarlayacak ama umarım Lewandowski'yi çıkarır. Bir de kimi koyar arkadaşlar. Yani Dida'yı koyarsa kaleye iyi olur. Çünkü Donnarumma'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Epik kaleci olduğu için. Yedeklerden de sonradan Gabriel Jesus, Muhammed Salah'ı falan sokabiliriz. Şimdilik bence Lewandowski'yi çıkarıp Dida'yı koyup kadromuz bu şekilde iyi olacağını düşünüyorum. Haydi bakalım. Şöyle rakibimizde kadrosu bu şekilde: Petr Cech, Koulibaly, De Vrij, Marquinhos. Eski Messi kartları, Cruyff kartları oynayabiliyor bildiğiniz gibi bu ortaklaşa maçta, arkadaş maçında. Formalarımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hadi artık gelin diyeceğiz. Ve ileri diyorum. Maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Daha fazla ortaklaşa maç için arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Video like'ınızı atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Atlamadan da sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Haydi bakalım. Maçımıza geçelim bakalım. Biz Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz sanırsam. Evet. Bakalım top kimin vuruşuyla başlıyor? Bizim vuruşumuzla başlamıyor. Evet, rakipte şimdi top. PES oynayan adam da. PES oynayan adam bana verdi arkadaşlar, kaleci Donnarumma. PES oynayan adam. Yeşiller benim burada. Şimdi Robertson. Robertson verdim şimdi PES oynayan adama. Güzel pas atamadım be. Şimdi PES oynayan adam Schneider'de top. Schneider gördük Donadoni'yi. Donadoni. PES oynayan adam hocam faul işte bu.
PES oynayan adam çok güzel faul alıyoruz. Çok iyi orada. Şimdi Lionel Messi ile ben kullanacağım arkadaşlar. Pas vermeyi düşünüyorum. Pas vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi PES oynayan adam şöyle geriye doğru attım ben. Geriye doğru atacağım. Oradan tekrar birini görürsen. Oy! Son anda Peter Cech kurtardı arkadaşlar. Son anda Peter Cech. Şimdi korner bizim. Bakalım kim kullanacak. Ben kullanıyorum. Şimdi PES oynayan adam değiştirdi oyuncuyu. Kimle vuruyor? Schneider'le vuruyor. Ver bana pas. Bana pas ver. Niye vermedin be? Ve oy! Mane'yi vurduk ama olmadı. Şimdi Robertson'la şut çekersek arkadaşlar böyle kaleye isabetsiz olur der Komani. Ne yazık ki isabeti tutturamadık. Şimdi MD kullanıyor. Ruben Dias indirdim. Şimdi Ruben Dias'a şimdi Schneider, Lewandowski. Bak Lewandowski çıkarmadı. Keşke çıkarsaydı. Olsun, sıkıntı yok krallar. MD gidiyor, MD. Şöyle aldık PES oynayan adam da şimdi Robertson, ben verdim pasımı. Geçmiyor o top. Şimdi tekrar kestim topu. Tekrar rakipte kaldı. Oyuncu 52'den MD olmadı. Şimdi PES oynayan adam bana verdi. Kevin De Bruyne verdim. Ronaldo değil, PES oynayan adam. Şimdi PES oynayan adam aldı tekrardan. Verdi bana pasını. Alamadım o topu. PES oynayan adam MD çok iyi geliyorlar. Kaçırmayalım. Çok iyi aldı ikili baskıyla. Şimdi Ankara Messi. Ankara Messi verdi pasını. Ama niye koşamadım be PES oynayan adamcım. Şimdi sarıdan PES oynayan adamdan Kylian Mbappe'den bana. Mbappe. Mbappe'de verdim pasımı PES oynayan adama. PES oynayan adam. PES oynayan adam topu pasını gördüm. Tekrar onu gördüm. Aç ortayı. Aç ortayı. Vurdum. Geçmedi. Mane'yle vurdum. Son anda Peter Cech. Ve offside yakalanıyor PES oynayan adam. Buradan çok iyi vurdum ama son anda kurtardı Peter Cech.
Şimdi başladılar. PES oynayan adam da şimdi top. Mane'ye doğru gönderdi. Mane'den indirdim ben. Çok güzel top pası arkadaşlar. Mbappe ah orada vurmalıydı. Mbappe aldım tekrardan. Ama gene kaleci Peter Cech. Şimdi indirebildim mi Sneijder'le indiremedim. PES oynayan adam indirdi. Ama top taca çıkıyor. Şöyle aldık topu. Robertson. Robertson verdim pasımı. PES oynayan adama. PES oynayan adam çalıma girmeye çalıştı ama başarısız oldu ne yazık ki. Şimdi tekrardan topu kaptık. Ver Mane ile pasımı. Mane ile geçmiyor o top. Oyuncu 52 geliyor. De, aha çok iyi sıyrıldılar. Ve son anda engelledim Skriniar'la. Son anda. Oradan engellemeseydik belki de gol olacaktı arkadaşlar. Şimdi oyuncu 52. Oyuncu 52 gönderdi ama indirdik topu. Aha. Karambol andı ve Robertson'dan gene kornere gidiyor. Gene benden gidiyor. Robertson'dan. Rakip etkili geliyor yani diğer 2v2 arkadaşlarımız. Baksanıza ceza sahasına Robertson. Şimdi PES oynayan adam alamadık. Gönderdik Ruben Dias. Anla artık şu topu. Offside mı? Biz mi? PES oynayan adam yaptı herhalde. Eyvah arkadaşlar çok... Oha kırmızı yedik bir de. 10 kişiyiz arkadaşlar. 10 kişiyiz. Vuracak. Barajdan döndü. Bir daha vuruyor. Karambol. Bir daha vuruyor. Oy. Derin bir oh çekiyoruz arkadaşlar. Derin bir oh çekiyoruz. Çünkü çok iyi bastırıyorlar. Vallahi arkadaşlar. Bu benim ilk 2 vs 2 maçım. Ama çok tehlikeli bir maçtı yani. Hiç daha ilk defa öğreniyorum bu arada. Kötü oynuyorsam kusura bakmayın. Zamanla alışacağım arkadaşlar. Hatta ben bu videoyu çektikten sonra bayağı bir 10 maç falan oynamış olurum. Alışmış olurum.
Şimdi aldık şimdi Kylian Mbappe'li. Mbappe pasımı verdim ben olarak. PES oynayan adam. Şimdi Joao Cancelo. Cancelo. Cancelo nereye vereyim? Orta açacağım. Vurduk. Ha, nasıl kaçırırsın onu? Nasıl kaçırdın onu be? Ama sıkıntı yok. Neyse. Bugün Petr Cech çok iyi işler yapıyor onların kalesinde. Şimdi o taca çıkıyor top. Taca çıkmasa belki de bizim için daha iyi bile olabilecekti. Bizi bizden çıkmış o. Şimdi MD aldık o topu. Alın artık o topu. Son dakika momentumu geliyor. Son dakika momentumu geliyor. Son dakika momentumu geliyor. Kimin size dedim, son dakika momentumu geliyor arkadaşlar. Yani artık oyun uzatmalar bitmiş. 45+2 bitmiş. Siz hala uzatmalar bitmiş arkadaşlar. Oyun hala devam ettiriyor. Şimdi Lewandowski. PES oynayan adam. Şu Lewandowski'yi çıkarmadım mı gene be? Mbappe gelmedi, Mbappe'ye doğru. Şimdi MD 0.55, oyuncu 54, oyuncu 54, oyuncu 54 verdi pasını. Orada çarpıştık Ruben Dias'la kaleci Dida'yla mı? Kaleci Donnarumma galiba. Benim Dida'yı da almadı. Uy, ama onun dondurmacım ne yapıyorsun be? Arkadaşlar bu oyunun bir numara favori kaleci bence benim için Dida'dır. Dida hiç gol yemiyor bende. Valla ikinci kaleci de bence Curtis olabilir. Curtis. Dida hiç yemiyor ama gol. Kolay kolay yemiyor yani. Son anda kurtardık gene. Arkadaşlar dediğim gibi ilk maçlarım olduğu için birazcık kötü oynuyor olabilirim. Diğer maçlarda daha iyi oynuyorum. Hatta bu videodan sonra ben bu videoyu editleyene kadar filan 2-3 maç yapmıştım. Şimdi Robertson. Robertson. PES oynayan adam. Mbappe ile bende top. Verdim pasımı. Mbappe, Kevin De Bruyne üstü gördüm. Haydi PES oynayan adam. Aç ortayı. Aç ortayı. Güzel bir orta gelseydi gol olabilir Lewandowski ile. Alırım biz o topu, aldım. Aldım. Vur Levo. Peter Cech yeter. Yeter artık. Vallahi bıktık ya. Robertson'la geliyorum. Verdiği pasımızı PES oynayan adam. Mbappe'ye doğru güzel bir pas atamadı. Güzel bir pas atamadı PES oynayan adam bana. Şimdi Oyuncu 52'den BD 19055'e. Oy çok iyi geçti. Plase gelir mi? Ama kaleci Donnarumma. Şimdi Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Güzel göndermeye çalıştım ara pasıyla ama olmadı. Aldık mı topu? Aldık. Bir dahaki arkadaşlar bir daha sizlerle 2v2 maç yapacağımız zaman lider ben olacağım arkadaşlar. Çünkü lider ben olmadan olmuyor. Yani ben video başı olarak kadroları falan ayarlayabilmem için sizlere bilirim. Mbappe çok iyi döndüm ama olmadı. Cancelo toptaca çıkıyor. Oyun ona göre verdi. Ben aslında offside'da adama atmadım. Burada kimlerle girmiş olduğunu görüyorsunuz. Bizden Mukiele filan filan girmiş. João Cancelo. Şimdi PES oynayan adam. Üstü görün. Lewandowski. Üstü göreceğim. Yani Lewandowski çıkarmadım mı hala? Bak niye çıkarmıyorsun abi Lewandowski. Ben Lewandowski oyunda kullanamıyorum burada arkadaşlar. Çünkü çok ağır. Yani ben Mbappe filan kullanıyorum. İkinci yarıda Haaland sokuyorum yani. Hızlı adamlar lazım bana. Haaland çok hızlı olmayabilir ama ikinci yarı yorgun defansa karşı iş yapıyor. Birinci yarıda Mbappe çok hızlı olduğu için defansı yoruyorum. Ama offside olduğu için gol ne yazık ki geçerli değil. Ben dediğim gibi Lewandowski olsa bile ikinci yarı dakika 70'te falan alırım. Yani ben Lewandowski ile oynayamıyorum. Bir dahaki lider olduğumda ben olacağım için belki kazanacağız. Çünkü benim bazı taktiklerim var arkadaşlar. Oyuncu 52 aldık o topu. Şimdi Mbappe verdim pasımı PES oynayan adam. PES oynayan adam ver bana tekrardan. Lan nereye gördün? Oraya yetişemedik Pedri'yle. Buraya bakın, Pedri'yi sol açık koyması bence yanlış. Şimdi MD 19055 aldık o topu. Skriniar'la, Skriniar verdim pasımı. Sadio Mane değil Pedri. Pedri kaptırdım orada topu. Çalım atmayı denedim. Top taca gidiyor. Şimdi PES oynayan adam. PES oynayan adam. Şöyle Pedri ile kendimi belli ettim. PES oynayan adam. Lewandowski. Lewandowski. Vuracağım. Vur artık Lewandowski. Bak bu ağırlığını sevmiyorum abicim ya. Bu ağırlığını sevmiyorum. Bak şu anda Mbappe olsa belki de atmıştık hızlı hızlı diye.
Haaland bile olsa daha hızlı yani arkadaşlar. Lewandowski o kadar ağır ki. Ki bende Lewandowski'nin 99'u kartı var, daha önce kullandım. Olmuyor babuşlar. Şimdi Joao Cancelo, Skriniar. Skriniar, senin ne işin var orada Skriniar? Robertson, artık son dakikalar. Bernardo Silva. Bernardo Silva göremedik orada ve maç bitiyor. 1-0 yeniliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki maçlarda ben daha iyi öğrenmiş olarak döneceğim arkadaşlar. Antrenmanlarımı yapacağım. Sizlerle zaten Instagram'da antrenman oynuyoruz arada akşamleyin. Antrenmanlarımı yapacağım arkadaşlar ve daha iyi olacağıma size söz veriyorum arkadaşlar. Tabii ki de like'ınızı atıp kanalıma abone olup videoyu da atlamadan sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.